Türkiye seferlerinin açılmasıyla Antalya'ya seferler devam ediyor. Dün Rusya'ya yirmi dokuz uçakla yedi bin turist geldi. Peki tatilciler gelince ne yapıyorlar? Konakladıkları tesislerde ne gibi önlemler alınıyor? Demirören Haber Ajansı muhabiri Alparslan Çınar anlattı.
Rusya'nın Türkiye'ye uyguladığı uçuş kısıtlaması sona erdi ve Rus tatilciler Türkiye'nin yolunu tuttu. Dün Antalya'ya kırk dört uçakla on iki bin civarı Rus turistin gelmesi bekleniyordu. Ancak gelişler devam ediyor. Bu sabah itibarıyla veriler alındı. Yeni verilere göre dün Antalya'ya yirmi dokuz uçakla yedi bin civarı Rus turistin geldiği netlik kazandı. Peki bu tatilciler nerelere gidiyorlar havalimanına indikten sonra? İşte bizim bulunduğumuz beş yıldızlı bu tesislere geliyorlar. Peki bu tesislerde hem Rusları hem de yerli yabancı tatilcileri neler bekliyor? Elbette koronavirüs önlemleri. Kameraman arkadaşım Burak Yalman ekrana getiriyor. Maskeyi görüyorsunuz. Uyarı levhası var ve yanında da dezenfektan var. Burası ana restoran, ancak ana restoran olmasına rağmen, açık büfe olmasına rağmen işte görüyorsunuz her taraf güvenlik önlemleriyle kaplı durumda. Yemeklerle, menülerle tatilciler arasına kırmızı şeritler ya da işte bunun gibi pleksiler girmiş durumda. Tüm bunlar ne için? Hem otel çalışanını hem de Rus turisti koronavirüsten korumak için, bulaş riskini en aza indirmek için. Güvenli turizm sertifikası kapsamında bu oteller hizmet veriyor ve görüyorsunuz dışarıda da maksimum kapasite sınırı konulmuş. İşte bu alanda da yalnızca otuz kişi bu alanda hizmet alabilecek ve havuz kısmında da işte şezlonglar var. Onlar da yine fiziki mesafe kuralına göre sıralanmış durumda. Bir tatilci kalkınca şezlongtan yeni bir tatilci o şezlongu kullanmadan önce tamamen dezenfekte ediliyor. Alandaki içeride dışarıda hiç fark etmez tüm çalışanlar işte böyle elleri eldivenli, ağızlarında yüzlerinde de maskeleri var. Yalnızca tatilcilere işte açık alanda maske takma zorunluluğu burada uygulanmıyor. En azından onların da rahat edebilmesi için. Peki bugün Antalya'ya ne kadar turist gelecek? Bugün Antalya'ya beklenen havalimanına bildirilen e, uçak sayısı kırk bir. kırk bir uçakla on üç bin civarı Rus turistin Antalya'ya gelmesi bekleniyor diyelim ve sözü bu noktadan yeniden merkeze bırakalım.
Teşekkür edelim biz de e, aktardığı bilgiler için.